Burası afet zamanlarında afet mutfağı olarak faaliyet gösterecek. Sair zamanlarda da Antik Kapı'nın tüm çalışmalarının merkez üssü haline gelecek çok fonksiyonlu bir alan oluşturuldu. Yaklaşık 10 bin metrekarelik bir alan. Tasarım afet organizasyonuna da uygun bir şekilde planlandı. Afet zamanlarında bir afet mutfağına dönüşecek. Günde 36 bin kadar vatandaşımıza 3 öğün yemek çıkartabilecek bir afet mutfağı. Aynı zamanda 100 bin kişiye kadar da çorba verme imkanı olacak. Günlük ekmek üretim kapasitesi 30 binlere kadar çıkabilecek. Sadece afet zamanlarında değil, sair zamanlarda da bu kapasitelerin kullanılması kentimiz açısından önemli bir fırsat olarak görülmeli. Halk ekmekle ilgili organizasyonlarda bir aksama olması halinde bunun da devreye alınma imkanı her zaman elimizde olacak. Yapılan bu yatırım Ağustos ayı gibi tamamlanmış olacak inşallah. Allah lazım etmesin ama hem afet zamanlarında kentimize, yakın illere yapılacak hizmetlerin organizasyonu anlamında afete hazırlık açısından yapmış olduğumuz en önemli yatırımlardan biri olmuş olacak.